Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler, yepyeni bölüm fotoğrafları ve fanların yaptığı birçok photoshopları bir araya topladık. İşte arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni kareleri de sizlere takdim ediyoruz. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir yapım. Herkes yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Sizler yeni bölümü büyük bir sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videolarımı beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.